Güneşin doğduğu en hayırlı gün Cuma'dır der Allah Resulü. Bu mübarek güne ulaşırken kıymetli hocalarımızın sohbetleriyle huzuru soluyacağımız, kelamların en güzelini kıymetli hafızlarımızdan dinleyeceğimiz, birbirinden güzel musiki eserlerini icra edeceğimiz Cuma'ya Doğru programında bu hafta Üç Aylar ve Regaib Gecesi konusunu Diyanet İşleri Başkanlık Müşaviri Doktor Muhlis Akar'la konuşuyoruz.
Her cuma gecesi huzura, rahmete, feyze ve berekete şahitlik ediyoruz. Ve bizler sizlerle beraber bütün bu güzellikleri Cuma'ya Doğru programında paylaşmak istiyoruz. Ve sizleri Diyanet T V ekranlarına Cuma'ya Doğru programına bekliyoruz.
Necip Karakaya'nın sunumuyla Cuma'ya Doğru, Perşembe akşamı saat yirmi iki otuzda Diyanet T V'de.